Bir hafta sonra
Kim koydu lan bunu burada?
Yeter canım o da deşelemem gari. Hadi herkes bir yana geç. Dağılın.
Hadi kolay gelsin arkadaşlar.
Ben kaptım.
Harbiden de şeyi bulduk yani.
Kılıç lazım ya buna.
Oğlum öz işletmene kesin geçmemiz lazım.
Sepet niye getirmedik bu sefer?
Değdi bak bu sefer geldiğini. Montları çıkardınız ya işte onun içine dolduracağınız.
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Herkes bir yere geçti geç.
Kaç bıçağımız var?
Günün sonunda günün sonunda değdi yani.
Ulan bir şey ne yapacaksın Allah'ım?
Bence çıkartalım da öyle poz verelim.
Evet.
Nasıl bıçağı ne
Başlıyor doğru söylüyor.
Bence de şunun üstüne bir yapıştır bakalım.
yapacağız abi?
Hadi bakalım.
Bana bıçağı bir verir misin?
Burada bir tane daha vardı.
Sırayla, sırayla toplayın.
Ömer çakıyı ver.
Bir anda girmeyin bekleyin.
Bu sizin bu sizin şey mi?
Ömer çakıyı ver.
Bu sizin meşhur ağacınız mı? He? Sırtanda.
Biz gizli ağaç.
Tamam.
Zaten oradayken söylüyordu. Büyük bir şey var dedi. Kök var. Onun da oradadır dedi.
İşte orayı topluyorlar.
Önce çalışacağın yeri açacaksın.
Orayı burayı iyi alırsan bilmiyorum işte. Bak, bak Ömer biraz zor bulmuş burayı.
Kardeşim.
Doğru başkanım.
Önce malı ortaya çıkaracaksın.
Yani şuna baksana bunlar böyle değil.
Burada dikenler mikenler saklıyor evet.
Yok imkanı yok. Hala.
Önce bir malı ortaya çıkaracağız.
Ulan da şunu bulur bir yerde.
Bence hiç kökünü çıkartmayın da kimse görmesin bir dahaki sefere.
Abi ben etrafını açtım.
Tamam.
Operasyona başladınız mı?
Evet ameliyatımız başlıyor.
Bunlar şöyle.
Başlıyor değil mi?
Tabii ki.
İyi Allah sen tabii bak.
Şimdi.
Bunlar biraz güneşte kalmış sadece.
Şunu şey daha güzel.
Mal, malı ürkütmeyeceğiz.
Bakın kalın mı ama közlemesi.
Şurada da var.
Onu, onu ellemesek lazım.
Ha, ağaç köküyle falan. Yani ben geliyorlar ayağıma. Bunlar nasıl karınca ya? Huylandım ayakkabıdan hissettim huylandığımı.
Gitti güzelim bot ya.
Görmedim bile normalde yani.
Hayret.
Bu arada bir şey olmaz ya.
E sen nasıl olsa battın. Ya niye dolanıyorsun ki sen bodoslama gelip gezme de.
Babam var ya beni parçalayacak bu ayakkabıyı görsün mü?
Bir şey olmaz yıkarsın ya.
Babanın ayakkabısı mı?
Yo.
Onlar şeyin ama orada karınca dolu
Botun amacı ne?
Çekirge.
şimdiki ya.
Çekersin. Kes.
Evet, fotoğraf mı?
Yahya'ya bir videoyu çekin de adam şeyde koysun ya. 3 aydır paylaşım yapmıyormuş.
Aha Ömer videocu işte.
Var var.
Çekiyor ya. Demek Seydal abiyi takip etmiyor.
Geldin mi oraya? Fatih onun köklerini temizle kardeş.
Sen nasıl bir fotoğraf istiyorsun abi?
Abi onu bir kessen ya.
Yakala ne bulursan yakala tamam mı? Ne bu çek, çek sen zaten sorma.
Şu, şu yüzeydekileri de Seyit Ali abi kessin.
Tamam.
Bunları. O da iyi çekiyor ya.
Hani sen evet arkadaşlar diye giriş yapmıyorsun.
Şahin kameranın içinde
Evet arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yahya. Ben Ömer.
Ve ben
Evet arkadaşlar evet evet. Ah elim.
Mal iyi bak. Seslendirmeyi sonra mı yapıyorsunuz?
Yo.
Ne varsa çıkıyor kardeşim. Fazla söze gerek yok zaten.
Mantar çünkü konuşuyor abi.
Anlatmaya gerek yok diyor ya.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Evet.
Mal kendini anlatıyor.
İstersen bu bıçağı tak. Bunu istersen
Haydi.
Ne yapayım ben bunu?
Bunu bütün oraya çarpmam lazım.
Ama video değil.
Oo malın hası buradaymış ya. Biz bunun yetişmesi için 4 ay bekledik tam ya.
Oo.
Poz ver abi.
Hadi bakalım buyurun.
Ay maşallah.
Onun o kökleri de yeniyor mu şu dipleri?
Evet hepsi.
Şuralar yeniyor değil mi?
Şimdi onu gördükten sonra bunu atıyorum abi. Bu ne lan?
Attın abi bu arada bir tane gitti.
Ne lan bu? Bizim bulduğumuza bak oraya bak. Ben asıl cevheri sakladım sonra sakladım.
Evet mi?
Şimdi Seydal abiye de geçecek de.
Mal orada duruyor, mal orada yatıyor.
Seydal abi.
Evet.
Bunlar senin abi.
Evet arkadaşlar, Yahya Elri'nin kanalında bu haftaki şeyimiz kavak
Bora. Gel bu yana.
Ne oluyor abi?
mantarı.
Evet kavak mantarı. Ama sözün kökünde öyle. Yakala Bora.
Kavak mantarı
E, bak yakala onu.
Abi şuradakileri de gördün mü?
Buraya bak lan.
Ben görmemişim.
Evet gördüm gördüm.
Şey kardeşim.
Ağzına ayır o da ağzına.
Bu, bu, bu buranın etraf olduğu gibi mantar arkadaşlar.
Transfer yapan futbolcu gibi.
Onu yakala.
Şeyi de alalım mı şu ağacın dibinde kalanlar yoksa
Tamam. Peki çekeyim mi seni mantarla bana?
Yok onlar dur.
tekrar dursun
Evet.
Beni çek o zaman da.
büyüdüğünde bir daha mı ilave şey yapacağız onları?
Aynen aynen öyle.
Oğlum bu ne ya?
Sen bu işi çözdün Seyder abi.
Baki biz bunu buraya koyalım da karıncalar yer mi bunu?
Karıncalar yemez onu.
Adamı yiyecekti be ayaklarını.
Yese şimdi yerde herhalde de bunlar adamı yer bunun tiplerine baksana abi.
Bak şeker gibi de. Şunları e, bunları bırakacağım tamam mı?
Niye?
Ha, ha yok hafta olur birkaç güne kadar.
Seneye mi? Ha tamam.
Te-
Dönüşte.
Alttakiler küçük değil mi?
tekrar geleceğim buraya.
Bunlara tekrar gelecek.
Ha, o gözükmüyor nasıl olsa. Şuradaki de gözükmüyor. Şu dibe doğru göremedim.
Oğlum bu sapsarı çok güzel lan.
Sen onları videoda söylüyor musun gözükmüyor diye?
Gözükmüyor diyorum ama e, burayı bilenler de var.
Abi burayı Ömer'den başka kimse bilmez. Senden önce Ömer gelir alır bunları.
Video çekiyorsunuz iyi de Allah Allah.
Diken lan et.
Var mı orada daha?
Var var.
Şu porlarını dökelim abi şöyle.
Spor.
Evet abi.
Spor pardon.
O koy oraya.
Hiç biyoloji dersi de mi görmedin?
Bu büyüsün diye bırakayım mı bunu?
Ne büyük?
Gerçi etrafını açtım.
Onlar pek büyüyecek gibi değil ya.
Etrafını açtım şimdi görürler bunu.
Al onu. Şimdi buraya kola kola gelen olmadı ama.
Bence de buraya kimse gelmez.
Evet alalım olmaz onu da alalım ya.
Buraya, buraya tarlanın sahibi gelir.
O da ekmiyordur herhalde burayı.
O da gelse burası böyle diken olmaz herhalde.
Bura bataklık zaten.
O da o da bunu görüyordur da bunlar
Bura mera, mera gibi yer ya.
ya bu mantarı herkes toplamaz ki ya. Ben toplamam mesela. Ben bunu görsem almam.
Aynen ben hani şunu şunu alırım bak.
Bora bunu da sen kopar gel buraya. Gel bak.
Ya sen al ya ben beceremem.
Geç geç Bora o kadar ayağını çamura soktun ya.
Yok öyle dünya gel bayım.
Dur ben alayım Yahya abi istersen.
Yok bu, bu Bora'ya görecek gel bayım.
O Bora'nın hakkı abi Bora'nın
Geç para geç.
Ben nasıl alacağım ya?
hakkı.
Nasıl nasıl alacaksın?
Adam özellikle ayağını, ayağını çamura soktu.
Yerken aşırıyorsun ama. Lafa bak.
Bora bak şimdi nasıl alacağım biliyor musun bak. Şuradan şöyle ayağınla otları basacaksın öbür tarafa alacaksın.
Evet kemer ben şurada çıkayım.
Şurayı açayım mı?
Abi zaten benim ayağım
Bir var mı bakayım.
45 numara ayakkabı var sende.
46 abi.
46 mı?
Olma ihtimali var mı? Vardır belki de.
Temizle önce etrafını şöyle.
Yok.
Ha. Evet arkadaşlar de.
Böyle.
Saçlarını tararcasına şöyle.
Bu otlar geri yattık bile bence şu ayağın oraya var ya.
Temizle temizle şöyle ha.
Kestim ya orayı.
Üfleme.
Oyna öyle hemen direkt bodoslama işe girme.
Çıkmazsa kesmiyor var ya. Yatır şuraya, otları yatır kardeşim şuraya.
Bir de ne düşünmüşsün abi.
Önce bir şey yap. Ha.
Baki telefon nerede? Bu resim ben iyi çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Koluma karınca geldi çabuk.
Senin miydi?
Ömer'im. İnşallah çekiyorum da Ömer gene parmağını kapalı ben kalkayım.
Evet.
Korkma lan bir şey yapmıyorum. Bıçağını yerine koyuyor.
Yok karıncadan uyandım zaten.
Oynadıp durma gari.
Karıncadan ben de çok huylandım.
Neredeyiz? Balıkşehir tarafındayız.
Köklerini ben bayağı bıraktım ama.
Geleceğiz. A- a- az kaldı işimiz.
Az az kaldı az kaldı. Şeyi bulduk. Menbaayı bulduk. Bundan sonrası tamam.
Tamam peki.
Ya abi kökü bunun duruyor.
Tamam.
Bayağı duruyor hem de.
Herkes en azından mantarını sallasın kardeşim.
Tamam geleceğiz abi birazdan içeceğiz.
Ha öyle deyince ben de dedim hani
Mantar.
Tamam mı?
Kendine iyileri almış bıraktı.
Herkes bu herkes bulduğu mantarı alsın kardeşim.
bizim mantarlar şapkalı yalnız.
Git bana arası.
Hadi bulduğun mantarı al baba. Nerede buldun hani? Sen mantarı bu- anam bak.
Aha Baki alıyor.
Tiken battı lan. Sen mantar bulamadın mı kardeşim?
Yok abi.
Ben sana bunu hediye edeyim o zaman da.
Tamam. Ver götüreyim ben.
Sercan da yemesin. Demek ki sadece şans Sercan'da değilmiş.
Oo. Mal iyi mal.
Asıl mantarın şeyi burada bak.
Evet.
Evet. Bunlar tam kızartmalık.
Tam közlemeli.
Böyle yani közlemerek kızartmalık diyorum.
Görüyor musun?
Öyle ben
Altın gibi değil mi?
Tabii canım.
emeğimiz boşa çıkmadı ya.
O kadar gezdik.
Evet arkadaşlar evet.
Altın yaprak mantarı arkadaşlar bunlar.
Bir el sallan e, kamerayı da kapatın arkadaşlar artık bel koptu.
Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Hoşça kalın efendim.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olup beğenin.
Abone olmayı lütfen like da atın.
Yorumla yorum yorum yorum.
Ne, o- ne atın?
Öyle diyorlar abi. Like atın.
Evet abone abone çok önemli abi.
Evet like atılmış.
Like, abone, yorum.
Eğer 50 bin, eğer 50 bin like gelirse bir daha gelecek.
Kaç? El,
Eğer 50 bin like gelirse soyunacağım bir dahaki videoda.
50 like 50 like.
Eli gelirse iyi bir tesis de var.
Bunu yazıyoruz.
50 bin like gelirse bunun iki katını getireceğiz size.